Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Pi Network fiyatı yükseliyor, yatırımcılar sıfır virgül kırk doları hedefleyecek mi? Pi Network'ün son haberleri, testnet bir yükseltmesi, ana ağdan önce kararlılığı artırıyor. Pi coin fiyatı, yükseliş sinyallerinin ortaya çıkmasıyla yirmi dört saatte yüzde iki virgül yedi arttı. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Direnç sıfır virgül üç yüz seksen iki dolarda, bir sonraki önemli seviye ise sıfır virgül kırk dolar. Pi Network, uzun zamandır beklenen ana ağ lansmanına yaklaşıyor ve topluluğundaki heyecan yeni zirvelere ulaşıyor. Proje yakın zamanda Testnet bir protokolünün yirmi üçüncü sürümüne yükseltmesini tamamladı. Testnet iki ve ana ağın yakında kullanıma sunulması beklenirken, dikkatler bu güncellemelerin Pi coin fiyatını nasıl şekillendirebileceğine çevrildi. Daha detaylı konuşmak gerekirse, bu yükseltme, Pi Stellar'ın V yirmi üç geçişiyle uyumlu hale getirerek ana ağ sorunsuz bir denge eşlemesi sağlıyor. Ekosistem cephesinde Pi, kurucu ortak Doktor Cheng Xiaofan'ın konuşma yapacağı Token iki bin kırk dokuz Singapur etkinliğinin altın sponsoru. Bunun yanı sıra Pi tarayıcısında bir defi çiftçilik oyunu olan Pion'un lansmanı, projenin çabalarını gösteriyor. Bu kilometre taşları, yalnızca Pi'nin gelişimi hakkında merak uyandırmakla kalmıyor, aynı zamanda Pi A fiyatına, U S D olan ilgiyi de yeniden canlandırıyor. Ve evet, rutin tatbikatımızda olduğu gibi, kaçırmamanız gereken fiyat hedeflerini size anlatacağım. Pi coin fiyatındaki artışın arkasındaki en önemli nedenler: Protokol güncellemesi heyecanı, akıllı sözleşme işlevselliği ve Linux düğüm desteği hakkında toplulukta yapılan atışma, iyimser havayı besliyor. Aynı zamanda yüz altmış beş milyon Pi token'ın yaklaşan kilidi de bir diğer olumsuz gelişme. Ortaklık ivmesi, Pi'nin Eylül ayında yapay zeka firması OpenMind ile yaptığı işbirliği, Web üç entegrasyonuna ilişkin vizyonunu güçlendirdi. Ekosistem büyümesi, Token iki bin kırk dokuz görünürlüğünden Pion'un lansmanına kadar Pi, istikrarlı bir şekilde güvenilirlik ve kullanım örnekleri oluşturuyor. Bir fiyat analizi. Bu analizi yazdığım şu anda, Pi coin borsalarda sıfır virgül üç bin beş yüz doksan yedi dolardan işlem görüyor ve yirmi dört saatte yüzde iki virgül altmış sekiz artış kaydetti. Piyasa değeri ise oldukça yüksek bir seviye olan iki virgül dokuz milyar dolarda seyrederken, gecelik token işlemleri yüzde on dört gibi hatırı sayılır bir artışla kırk sekiz virgül otuz üç milyon dolara çıktı. Teknik açıdan bakıldığında, Pi, yükseliş yönlü bir M A C D geçişinin desteğiyle sıfır virgül üç bin beş yüz otuz yedi dolardaki otuz günlük S M A'nın üzerine çıktı. R S I kırktan elli üç e yükselerek ayıların çıkışını işaret etti.
Bu toparlanma, Pi'nin sıfır virgül üç yüz kırk dört dolar civarındaki Fibonacci desteğini yeniden test etmesiyle gerçekleşti ve alıcılar güçlü bir şekilde devreye girdi. İşlem hacmindeki yedi günlük ortalamasının üzerine çıkan artış, bu yenilenen talebi teyit ediyor. Yine de Pi, sıfır virgül üç yüz seksen iki dolar seviyesinde güçlü bir dirençle karşı karşıya. Bu seviyenin üzerinde bir günlük kapanış, sıfır virgül kırk dolara doğru bir hareketin önünü açabilirken, başarısızlık durumunda Pi sıfır virgül üç yüz kırk dört hatta sıfır virgül üç yüz otuz beş dolara gerileyebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.